Hazreti İsa geldiğinde Hazreti Mehdi'yi sevenler Hazreti İsa'yı tanıyacak mı?
Ee, yakışıklım, e, buluşma şekline bağlı. Yani mesela bir caddede, pardon, Bağdat Caddesi'nde İsa Mesih geçse e, fark edemeyebilir insanlar. Yani bizim arkadaşlarımız da e, fark edemeyebilir. Yani güzel bir delikanlı zannederler ya. O Avrupa'yı birisi zannederler. E, sunulu şekli önemli ama mesela Kudüs'te bütün insanın toplandığı bir ortamda e, böyle bir insan geliyorsa o zaten onun baş dışında kimse olamaz o. Yani çünkü kaderde olan o. Yani sahtesinin oraya gelmesi mümkün değil. Sahtesi var, Deccal var ama oraya da gelecek. Ama rezalet durumu. Zaten göreceksiniz. Yani kendince o metafizik güçlerine bir şeyler yapacağını zannedecek. Rezil kepaze olacak. Evet. Ama İsa Mesih'i görecek bu nesil.
İnşallah.
Kur'an'ın hükmü açık. Mesih'i göreceksiniz. Ama tabii inanmak mecburiyeti yok. Yani farz değildir. Yani illaki İsa Mesih. Zannı galip. Yani tahmin edeceksiniz. Herhalde o diyeceksiniz.